Bu işin üstadı olan, emekçisi olan, tecrübeli kondisyoner Önder İşgüzar'a soracağım. Ben bu rakiplerini de mağlup edeceğine inanıyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. 636 yapan at 39 yazılıyor mu yazılmıyor mu? Bir kez daha kazanacağına inanıyorum ve banko olarak öneriyorum. Dikkatini çeken birkaç isim söyler misin? Yani işte şu atsa önümüzdeki yarışında kazanır diye düşündüm dediğim bir galop derecesi. Yapacağı etkili sprintiyle fotoyu önde geçeceğine inanıyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum.
İlk aklıma gelen,
Herkese merhaba. Bugün galoplar hakkında merak ettiğiniz bütün soruların cevabını bu işin üstadı olan, emekçisi olan, tecrübeli kondisyoner Önder İşgüzar'a soracağım. Tabii Önder abi seni camia tanır, camianın merkezindesin.
evet.
Ama yarışseverler ismen bilseler bile sima olarak görmemiş olabilirler. O yüzden kısaca bir kendini tanıtırsan seviniriz.
Ben Önder İşgüzar, 25-26 senedir hipodromda, tribünde kondisyonerlik yapıyorum yani. Tabiri caizse saatçiyim.
Evet.
Saatçilik yapıyoruz.
Hı hı.
Yazın gece 3'te 10 arası, sabah gece 3'te 10 arası, kışın da 9.30'da 10'da başlıyor idmanımız Ankara'da.
Evet.
Soğuk olduğu için.
Peki nereden esinlendin de bu işe girdin?
Bu işe benim babam antrenördür rahmetli. O getirdi beni sahaya. Ondan sonra kopamadık sahadan.
Ya şimdi benim çocukluğum zamanında bile senin ismini görürdüm, tahminlerini görürdüm, okurdum yorumlarını o bültenlerde, gazetelerde.
Estağfurullah.
Fakat ne oldu, ne bitti? Şimdi biliyorsun bir sürü tahminci türedi ama senin gibi bu işin üstadları maalesef böyle kendini ön planda bulamadı.
Evet. Evet.
Ya tabii her alanda var. Türkiye'deki bütün iş alanlarında böyle. Liyakatli olanlar bir şekilde önü kesilir. Bağlantıları güçlü olanlar ise algısal bir şekilde kendilerini öne çıkarırlar.
İşlerini yürütürler. Evet.
Sen bu durumdan rahatsız mısın? Nedir son durumun?
Ya, tabii ki rahatsız yani.
Neler yapıyorsun?
Bu eskisi gibi bir cazibeli kalmadı saatçiliğin. Bitti yani bu iş.
Peki alttan kim yetişecek de gelip?
Kimse yok. Alttan yetiştirdiğimiz kimse yok. Adam yok yani. Burada Hasan Karahan'la ben varım zaten.
Evet.
Ankara tribününde.
Evet.
Şimdi Hasan Adana'da, ben de buradayım. Yani
Biz en son geldiğimizde mesela rahmetli burada evet vardı.
7-8 sene önce evet.
Onlar da gitti.
Evet. Onlar da gitti. Evet.
Şimdi Allah size uzun ömür versin.
Evet. Yani biz de artık yaşlandık. Yaşımız 51 oldu. Nereye kadar yapacağını biz de bilmiyoruz.
Herkes tabii işin kolayı peşinde.
Evet.
Değil mi yani?
Yani öyle hani tahmin vermekle olmuyor bu iş. Yani buraya gelmelisin, buranın bir havasını solumalısın.
Evet.
Yani şuradan geçen atın bir burun çalmasını duymalısın. Hani burun çalar atlar.
Evet. Ya galoplar bu zaten işin ham maddesi.
Tabii ham maddesi. Galop olmadan yarış severi aydınlatamayız.
Galoplar iş o. Şimdi ben burada yarışsever adında buradayım. Ben seni zaten tanıyorum. Seni tenzih ederek soruları soruyorum.
Estağfurullah.
Çünkü o yarışseverler herkesi bilmez. Onların aklında mesela çeşitli sorular vardır. Bunlardan bir tanesi de galop derecelerinin çarpıtılıp çarpıtılmaması. Yani 636 yapan at 39 yazılıyor mu yazılmıyor mu gibi.
Ya Yazılmıyor.
Yazılmıyor.
Burada ne, her şey etik.
Burası Ankara 75.
Evet.
Yıl Hipodromu.
Evet. Ya ben kendi adıma konuşuyorum.
Buradan yana...
Diğer arkadaşlarımızın da yapacağını zannetmiyorum. Çünkü bir görüntü var. Kamera var. Kamera olduğu müddetçe yapamazsın bu işi.
Hı hı. Peki kameralardan önce?
Ya olmuyordu. Gene biz doğrusunu yazıyorduk yani. Çünkü yarışseverin hakkı yenmez. Onun bedduası çok ağırdır yarışseverin. Neyse onu yazacaksın.
Evet. Şimdi mesela bazı atların da videosu yok. Galopları mesela galop derecesi var, videosu olmuyor.
Olmuyor. Olmuyor. Niye olmuyor? Ya çoğu zaman mesela pazar günü her ata yetişme şansın yok. Çünkü pazar günü galop günüdür hipodrom. Herkes yatar, biz çalışırız burada pazar günü. Tüm hipodrom çalışır.
Peki videosu çekilmeyen atın galobu nasıl?
Galobu yani saate takılıyor, galop var ama görüntü iki kamera olduğu için hangi birini çekeceksin?
Hı hı. Siz peki kimden öğreniyorsunuz?
Biz mesela kaçırdığımız atları yarış atlarının ilgilerinden öğreniyoruz. Antrenör, çalıştırıcı, idman jokeyi veya sahibinden öğreniyoruz. He, kaçırdıklarımızı evet.
Orada iletişim kurarak öğreniyorsunuz.
Evet.
Peki mesela atın galobu bültenlerde yok. Yok galopları.
Yok evet.
At çıkıyor, kazanıyor.
Kazanıyor.
Nasıl oluyor? Nerede hazırlanıyor bu?
Yani bir şekilde gözden kaçırmış olabiliyor.
Ama bazı atların hiç yok galobu. Yani o mesela diyelim ki isim vermeyeyim, bazı ekürlerin atları galop dereceleri hiçbir bültende yok.
Evet. Evet.
Ne oluyor? Yani çok mu erken saatlerde çalışıyorlar? Yoksa idmanda değil de başka yerde mi hazırlıklarını gerçekleştiriyorlar? Ne oluyor? Niye yok onların galop?
Yok o yani bir şekilde kaçırmış oluyoruz biz. Çok erken kalkıyoruz biz. 3'e 10 geçe tribündeyiz gece yazın. Tanımayabilirsin atı. Yani hangi birini tanıyacaksın?
Evet. Peki tanıyamadığın atları nasıl öğreniyorsun? Yine
Onları soruyoruz. Evet, bakıyoruz buradan dürbünden karşıya. Artık hangi antrenör, hangi idman jokeyi çalışıyorsa onu soruyoruz. Yani tayları tanıma şansın zaten yok. Hepsini nereden tanıyacaksın? Tanıyamazsın. Bir şekilde biz bunu öğreniyoruz yani.
peki
Bunu halka yansıtıyoruz.
evet, peki şeytan avukatlığını yapıyorum ben. Çünkü hani paranın olduğu yerde her şey olur gözüyle baktığımız için.
Her şey olur, evet.
Şimdi senin tarafında işler doğru. Ya senin aldığın bilgi manipüle edilmişse?
Olabilir, manipüle edilebilir, evet.
Mutlaka olabilir. Çünkü koskoca bir camia ne kadar da iyi temiz tutulsa bile arada böyle çıkabilir.
Oluyor tabii. Tabii. Oluyor da çıkıyor ya. He, yani.
İşte o çıkanlar da genele yayılıp acaba hepsi mi böyle gibi bir düşüncede.
Evet. Yok, ben seni anlayabiliyorum. Anlayabiliyorum yani. Galop saklanmıyor ama. Ne sprint ne galop hiçbiri saklanmaz burada.
Şimdi peki bu günümüzde galop tutmakla geçmişte galop tutmak arasındaki fark ne?
Geçmişte daha kolaydı. At sayısı azdı.
At sayısı azdı.
He. Şimdi daha zor. At sayısı çok. Yani baş edemiyorsun ya iki kişi hangi birini tutacağım? 1200 tane at oluyor yazın burada.
Evet.
Hangi birine uğraşacağım?
Ben sizin yanınızdayken bile öyle ya ben yetişemiyordum.
He.
O bak.
Evet o zaman da 7-8 kişiydik. 6-7 kişi yani hakikat bura.
Evet, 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 yani nasıl yetişebiliyorsunuz diye şaşırıyordum.
He.
Şimdi abi bu galoplarla ilgili senin kendin özel bir şekilde anlatmak istediğin konular var mı?
Vallahi galoplarla ilgili şimdi neyini anlatayım mesela? At galopa başlarken mi? Galoptan sonra mı?
Ne zaman atlar çıkıyor, taylar çıkıyor, galop yapmaya başlıyor?
0 kilometre taylar diyorsan onlar şimdi 400 metre falan kenter yapıyorlar.
Evet. Sonra yavaş yavaş.
Yavaş yavaş 600 kentere çıkarıyor, 800 kentere çıkarıyor, 1000 kentere çıkarıyorlar. Sonra sprintlere dönüyor. 200'de başlarlar.
Hı hı.
Ondan sonra 400. Her hafta veya 10 güne bir 200 metre uzatır ilgilileri. Mesela bu hafta ilk ben tay siftah yaptım yazdım. 642 oldu.
Bir Arap tayı. İlk defa sprint yazdım yani bu sene.
Arap. Peki şimdi yarışseverlerin özellikle sosyal medyada en çok karşılaştığı meselelerden bir tanesi şu. Galop'ta bültende çalışarak yazıyor, Ç yazıyor.
Evet.
Videosu da artık var ya, bakıyorsun hiçbir çalışma yok, çok rahat. Ne bu? Yani hata mı?
O hata, şimdi şöyle hata olmuş olabilir ama bunu biz kendi gözümüze göre değerlendiriyoruz, bakışımıza göre.
Kasıt mı?
Mesela bu havanın da şeyini biz yazıyoruz, raporunu.
Hı hı.
Hava açık güneşli, pist normal. Hava kapalı, pist nemli. Bunu da biz yazıyoruz, halka yansıtıyoruz. O çalışmayla çok rahat veya rahat arasında veya hafif çalışır. O biz kendi bakış açımızdan değerlendiriyoruz gözümüzle. Yani artık burada kazandığımız tecrübeden sana rahat gelen mesela kamerada bize çalışır olarak geliyor gözümüze. Ama onda da bir art niyet yok yani.
Anladım.
Çünkü biz at saklayıp yani parayı falan bulsak bu gece 3'te burada ne işimiz var?
Abi şimdi bak dedim ya başta, seni tenzih ediyorum.
Evet. Evet.
Senin bakış açın böyle ama maalesef yani bu sayı kalabalıklaştıkça, o yuvarlak daireler genişlettikçe art niyetli insanlar olabiliyor.
Türkiye genel, evet. Hı. Evet.
Ben o yüzden bunları soruyorum.
Ben zannetmeyeyim arkadaşlarımın at saklayacağını. Ya hepsi de dürüst insanlar biliyor musun saatçilerim? Valla. Emekler, emekçi hepsi ya.
Çünkü bilgi çok kıymetli, çok değerli.
Evet. Evet.
Para direkt o bilgiden geliyor.
Tabii tabii ya, herkes çoluğunun çocuğunun rızkını çıkarmaya geliyor buraya ya.
Peki şey soracağım. Mesela eskiden çok fazla çalışarak galop olurdu. Galoplar çalışarak yapılırdı. Hani at zorlanılırdı.
Evet. Evet.
Ancak artık öyle yapılmıyor. Ne oldu?
Öyle ya.
Ne değişti?
Görüntülerden dolayı olabilir kamera çıktı, sistemi çıktıktan sonra.
Ondan ötürü mü diyorsun?
Ondan ötürü olabilir, evet. Çünkü o görüntüleri komiserler kurulu da izliyor. Yani ceza yemeyeyim diye, işte ceza vermesinler diye idman jokerleri daha dikkatli davranıyorlar.
Çünkü biz eskiden bakardık Ç, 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 Ç hep çalışarak.
Evet. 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 Hep şeydi, evet. Bir de kaba kumdu.
Evet.
Eskiden kaba kumdu atlar gömülüyordu.
Evet.
Evet.
Şimdi biraz daha durum.
Şimdi sentetik, elyaf falan olunca pist hafifleşiyor tabii.
Şu an Ankara sezonu kapalı durumda.
Evet.
Burada idmanda atlar var.
Evet.
Ankara'daki idman yapan atların, burada yaşayan atların diğer şehirlerdeki başarı oranının zaten ne kadar yüksek olduğu aşikar.
Yüksek, evet.
Bu da tabii aslında bakıldığında sizin için de bir avantaj.
Ama tabii tam evet.
Tahminsel bazda bir avantaj. Çünkü direkt sen görüyorsun zaten o atı. Bu farklılıkla ilgili senin düşüncelerin neler?
Bu buranın pist ortamı bak, pist çok güzel bak. İç pistte yeni kum serildi.
Hı hı.
Bak, hala devam ediyor çalışma. Süper bir kum geldi. Buranın rahat yani Ankara Hipodromu'nda çalışma, idman atlar için, taylar için. Bir de havası, suyu.
Yani rakım doğru.
Rakım olayı çok etkiliyor atları. Engine indikçe rakım düşüyor, ciğerler açılıyor hayvanların.
Evet.
Evet.
Evet, şimdi burada mesela yüksek.
Evet.
İstanbul'da Veliefendi'ye gittiği zaman neredeyse deniz seviyesinde orada oksijen patlaması yaşıyor ve at kazanıyor.
Sıfır rakım. Evet. Evet. Adana, İstanbul, İzmir'e böyle. Yani buradan giden atlar orada şov yapıyorlar kardeşim yani.
Ya, ben yıllarca cross yaptım, atletizm yaptım.
Hı.
Zaten beden eğitimi öğretmeniyim biliyorsun.
Sana da oldu mu öyle rakım?
Sporcuyum. Şimdi bizim evimizde biliyorsun hemen karşıda. Arkada da koşu parkuru var.
He.
<laughs> Orada ben koşamıyorum. Aşırı derecede zorlanıyorum. Farklı yerde koşuyorum aynı tarihlerde. Rahat geliyor ama mesela burada koşarken sıkıntı yaşıyorum. O da benim aklıma geliyor. <laughs> Atlarla birlikte.
Ya işte atlarda da var yani.
Evet.
O rakımdan dolayı tamamen.
Evet. Şimdi bir şey daha soracağım. Bu son günlerde gözüne çarpan, burada şimdi artık biraz da yarışsevere tahminsel bazda fayda sağlayabilecek veri de olursa çok iyi olur.
Evet.
Üzerine böyle kaymak gibi bir şey olur artık. Dikkatini çeken birkaç isim söyler misin? Yani işte şu atsa önümüzdeki yarışında kazanır diye düşündüm dediğim bir galop derecesi.
İlk aklıma gelen Berke'nin hızı.
Berke'nin hızı.
Evet.
Kuru ekürüsü.
Evet, iyi galopları var. Son iki galobu süperdi mesela. Ondan sonra bir şarta gidecek olan tay var buradan. O da Botswana. Kahraman ekürüsü. Bunlar evet.
Feda kahraman.
Ya bunlar dikkatimizi çeken, gözümüze takılan at safkanlar. Ya daha çok da aklıma gelmiyor Ferhat İnan yani. Hangi bir aklıma gelsin?
Evet, o kadar çok var ki.
Evet. Evet.
Abicim çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek?
Valla ben isterim ki daha sonraki yayınlarda da yine bir araya gelelim. Çünkü ya bilgi sende, birikim sende, tecrübe sende.
Evet.
Ya konuşacak olan sensin yani. Benim burada sadece yarışseverin burada tercümanlığını yapmam, onların sorularını sormam gerekiyor. Yani bir aracıyım aslında ben.
Evet.
Eski tabirle aslında elçiyim ben burada. <laughs> Yarışseverin elçiliği yapıyorum.
Evet, evet.
Bana zeval olmaz.
Anladım.
Ya normalde bu bazı sorular var ki yani söylemekten imtina edilebilecek sorular.
Evet.
Sen bunları ben yanlış anlamayacağını bildiğim için sordum.
Yok estağfurullah yok.
Yani burada insanları aydınlattın. Bence çok önemli bir yayın oldu. Hatta son yılların YouTube'da at yarışı içeriğiyle ilgili bence en önemli yayın bu. Umarım bunun devamını da getiririz.
İnşallah.
Bizi kırmayıp kabul ettiğin için çok teşekkür ederim abi.
Çok rica ederim. İyi ki geldin yani.
Çok sağ olasın.
Senin sayende halk aydınlansın biraz. Görsünler he.
Eyvallah abi. Yani sen benim abimsin, ustamsın, sağ olasın.
Duysunlar he.
Umarım galoplarla ilgili videomuzu beğenmişsinizdir. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi videonun altına yorum olarak paylaşırsanız sevinirim. Ayrıca şimdi sizlere Kafkaslı ile Turbo'nun mücadelesinin videosunu göstereceğiz. Sizce Kafkaslı mı daha iyiydi yoksa Turbo mu? Bunu yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim.
Virajı yaklaşık 4 at boyu kadar 10 numaralı Turbo önde döndü. 5 numaralı Özhaber'in, 1 numaralı Çırağı'nın dışarıdan 4 numaralı Kafkaslı'nın atakları var. Son 200'e doğru geliyor. 3 at boyu kadar bariyer dibine yakın Turbo önde. Kafkaslı orta kuvadan atağa kalktı. İkinciliğe girdi. Farkı azaltmaya çalışıyor. Son 100 metreye doğru 2 at boyu kadar Turbo önde geliyor. Kafkaslı saldırıyor. 1 at boyu kadar Turbo önde. Kafkaslı geliyor. Turbo'yu yakalamaya çalışıyor. Az farkla Turbo önde. Kafkaslı geliyor. Aynada Turbo'yu yakalıyor. Evet sayın yarışseverler.
Geldik 18 Ocak 2025 İstanbul Altılı Ganyan tahminlerine. Birinci koşuda çok da fazla vaktinizi almak istemiyorum. Direkt sıralama vereceğim çünkü ön plana çıkardığım herhangi bir isim de yok. 3, 5, 8, 7, 4, 2, 6, 9 ve 1 diyorum. İkinci koşuda son koşusunu çok kolay kazanan, iyi dereceyle kazanan Pratum Puella Üst grubu da mağlup edebileceğini belli etmişti. Bugün de biraz grubun sertleşmiş olduğunu görüyoruz. Ancak çok iyi durumunu devam ettirdiği için lehine pist ve mesafede ben 6 numaralı Pratum Puella'nın bir kez daha kazanacağına inanıyorum ve banko olarak öneriyorum. Ancak geniş şablon yapanlar 7 numaralı Rovina Revinklo'ya da şans verebilirler. Yeterli hazırlığıyla bu koşuya katılacak. Zaten kaliteli bir tay. Dolayısıyla varsa imkanlarınız bu safkana da şans verebilirsiniz. Üçüncü koşuda 1 numaralı Kahramanoğlu son koşusunda banko olarak önerdiğimiz bir isimdi ve bizi yanıltmadan kazanma başarısı gösterdi. Sonrasında idmanlarında daha da iyi görünmeye başladığı için ben bu rakiplerini de mağlup edeceğine inanıyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Dördüncü koşuya gelindiğinde burada 1 numaralı Harput Aslanı rakiplerine oranla biraz daha ön planda görünse de yine riske girilmemesi gereken bir maiden koşu olduğuna inandığım için birden sonra 9, 3, 4, 2, 5, 7, 6 ve 8 nolu safkanlarda mutlaka şans verilmesini tavsiye ediyorum. Hepsinin teker teker detayına girmek istemiyorum. Zaten video yeterince uzun olacak ve şu an ben gecenin çok geç saatlerinde bu yayını yapıyorum. O yüzden gereksiz yere detaya girmek istemiyorum çünkü hepsine şans veriyorum. 5. koşuya gelindiğinde burada 9 numaralı Sürgün Batur lehine pist ve mesafede temponun da çok süratli başlamasından istifade ederek foto önünde geçebilir, favorimdir. 12 numara Tunç Yılmaz son koşusunda aleyhine mesafeye rağmen az daha yarışı kazanıyordu. Eğer sprint kulvarını zamanında bulmuş olsaydı bugün temponun süratli başlayacak olması yine bu safkanın da lehine. Dolayısıyla 9-12 benim eşit şansla favori olarak önerdiğim isimlerdir. Daha sonra 13 numaralı Halit Bey, 7 numaralı Akdertay, 14 numaralı Çalhan ve 8 numaralı Baran Reis'e de şans veriyorum. 6. koşuya gelindiğinde iki aradan sonra katılmış olduğu yarışında pek de iyi çıkış yapamamasına rağmen sonlarda uzun bir sprintte düzlükte yapmış olduğu uzun sprintiyle fotoda rakibini avlayarak kazanan 10 numaralı Nergizli aşama kaydetti. Ali Yıldız nezaretinde çok daha iyi bir hazırlık dönemi geçirerek bu koşuya katılıyor ve tempo bugünkü yarışında da süratli başlayacağı için kendinden yaşça büyük rakiplerinin yanında bir kez daha kazanmaya yakın olduğuna inanıyorum. 2 numaralı Gelibolu Rüzgarı ise İstanbul'da elde etmiş olduğu birinciliklerden sonra Antalya'da sprint mesafesi iyi ayarlanamadı. Kazanabileceği yarıştan bence ikinci olarak ayrıldı ve güçlü bir rakibini az farkla mağlup oldu. Yarış hayatının en iyi durumunda olduğu için 2 numaralı Gelibolu Rüzgarı da eşit şansla favori olarak önereceğim isimdir. Daha sonra üçüncü bir isim olarak 7 numaralı Lima'ya da şans verebilirsiniz. Bakıldığında zaman zaman liderliği alan bir safkan. Bugün Saat Göl'den daha atik davranırsa, hatta Hazbalık'tan da daha atik davranırsa foto önde geçebilir Lima, çünkü hazırlıklarınızda çok iyi göründü. 10, 2, 7 diyorum. Dördüncü yer gelindiğinde bir müddet aradan sonra yarışlar gören 8 numaralı Meaning of Time son koşusunda bu pist ve mesafede sermayeli bir şekilde foto önde geçti. Bugün rakipleri daha sert olsa da 8 kilo daha hafif siklette yarışa katılacağı için bence kazanmaya çok yakın görünüyor. Yine kendisiyle eşit şansta olduğuna inandığım bir diğer isim ise 2 numaralı Gonzalo'dur. Jockey ile müthiş uyum içerisinde. Bugün Pefetuka tempoyu belirleyecek. Gonzalo da Vedat Abiş idaresinde rakibiyle takip mesafesini iyi ayarlaması halinde bir kez daha foto önde geçebilir. İdmanlarında yine çok iyi görünen bir safkan. Dolayısıyla ben buraya 8 ve 2 diyorum. Ancak alternatif şablonumda 3 ve 1'e de şans vereceğimi belirteyim.
Geldik 5. aya. Burada 7 numaralı Mengisoy'u uzun süre banko olarak önermeyi düşündüm açıkçası. Çünkü gözlük aksesuarı takıldığında Safkan düzlükte uzun bir sprint gerçekleştirerek rakibini fotoda avladı ve güzel bir birincilik elde etti. Zaten iyi bir orijine sahip. Bugün bakıldığında grup içerisinde süratli bir safkan yok. Mengisoy da stili olarak zaten ön grup içerisinde yer alan bir safkan. Şimdi bakıldığında birinci kulvar 2000 metre sentetik pistte çok çok önemli bir avantajlı bir kulvar. Direkt kendisini önde bulacaktır. Ya tempoyu belirleyecektir ya da yine ikincilik, üçüncülükte konumlanacaktır. Ancak her halükarda yarışın gidişat avantajına sahip olacaktır. Bu da idman durumunda da aşama kaydettiğini göz önünde bulundurarak bu rakiplerini mağlup edebileceğini gösteriyor. Bu yüzden ben 7 numara Mengisoy'u uzun süre bank olarak önermeyi düşündüm. Ancak riske girmedim. Çünkü ilk kez uzun mesafeye çıkıyorlar. Yani en ufak bir yarışın gidişatındaki değişiklik, herhangi bir jokeyin inisiyatif alması, bir safkanın sertlik göstermesi veya bir atın ilgilisinin taktik geliştirmesi bu bütün hesaplamalarımı suya düşüreceği için ki bugün gördük. Bugün dediğim Perşembe günü gördük. Dündarzade çıktığı gibi bitirebilir diye düşünürken ne oldu? Serdar Efe önde boş bırakıldı bir şekilde nasıl olduysa ve o kazandı. Her neyse, dolayısıyla bunlar çok ince hassas hesaplar olduğu için Mengisoy'u riske giremedim. Rakiplerine de şans verdim. En ciddi rakibi 6 numaralı Malun Hatun'dur. Bu safkanın son üçüncülüğünü çok beğendim. Eğer aprantisi iyi idare etseydi yarışı da kazanabilirdi. Daha sonra 1 numara Serzat Keyif. Bugün dili bağlanmış bir şekilde mücadeleye katılacağı için gerçek gücünü bu defa yansıtabilir. 4 numaralı Mahurzade bu safkan önlerde konumlanırsa mesafe tecrübesine de sahip olduğu için etkili olabilir. 10 numaralı Esrarlı Deniz'de son koşusunu kolay kazandı. Lehine mesafeye çıkıyor. Dolayısıyla ihmal edilmemeli. 7, 6, 1, 4, 10 normal şablonlarda önereceğim isimlerdir. Orada çok küçük kupon yapıyorsanız 7'yi tekte bırakabilirsiniz. Geniş şablonlarda son koşusunu kolay kazanan 11 numaralı Serence Bey, sert grupta 5. olan 8 numaralı Yağızhan Bey, hazırlıklarında çok iyi görünen 3 numaralı Kök Şubar ve de bir müddet aradan sonra yarış gören 5 numaralı Meymene diyorum. Bu koşuya birçok isme şans vermiş oluyorum bu şekilde. Son koşuya gelindiğinde 8 numaralı The Beautiful Ece. Bu safkan kısrak babası Las Commander. Bilirsiniz Kurtaran ve Dinyeper'in ekürisi çok kaliteli bir safkandı. Kumda da kazanıyordu, çimde de kazanıyordu. Bu safkan da kısrak babasıyla eşkali o kadar çok birbirine benziyor ki yani nostalji yaşatıyor adeta. Zaten onun gibi de pist ayırt etmiyor. Kumda da kazanıyor, çimde de kazanıyor. Hatta bu safkanın ekstradan sentetikte de kazanıyor. Çünkü sentetik pist bu safkan yarış hayatına başladığında vardı. Tabii Las Commander zamanında yoktu. The Beautiful Ece bir müddet aradan sonra yarışlar gördü. Son koşusunda kötü çıkış yaptı ve güçlü bir rakibine az farkla mağlup oldu. Acemi aprantisinin biraz da etkisizliğinden muzdarip oldu. Bugün uyumlu jokey ile yarışa katılacak. Grup da uygun olduğu için her ne kadar kulvar dezavantaj gibi görünse de ben en dış kulvardan rakiplerine göre biraz da fazla koşarak yapacağı etkili sprintiyle foto önde geçeceğine inanıyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Umarım gerek tahminlerimizi gerek bu içeriklerimizi hepsini beğeniyorsunuzdur. Umarım abone de oluyorsunuzdur, <laughs> abone olmayanlar. Yayını beğenirseniz, alta yorum yazarsanız, bu şekilde bize manevi destek olursanız sevinirim.
Ve bu emekler devam etsin, bu yayınlar devam etsin. Çünkü bizim buradan tek kuruş bile maddi bir beklentimiz veya çıkarımız yok. Keyif almaya çalışıyoruz. Sizin de keyif almanızı diliyoruz. At yarışları yayınlarına yeni bir soluk getirmek istedik açıkçası. Bu alanda YouTube'da çok daha kaliteli, nitelikli yayınlar yapmayı hedefledik. Önümüzdeki haftalarda da çok güzel içeriklerimiz olacak. Yani gündemi adeta belirleyeceğimiz, çok daha keyifle izleyeceğiniz yayınlar olacak. O yüzden destek olursanız sevinirim. Herkese iyi şanslar dilerim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.